Yerleri siz mi gösteriyorsunuz?
Beyefendi ben yapımcıyım. Göreyim biletinizi. Buyurun. Şurası. Bunu da buyurun.
Hanımefendi burnumu siler misiniz?
Hayır. Senin annen baban yok mu?
Var ama meşguller.
Yoksa sen sanayici Abdullah Kırbaş'ın oğlu musun?
Evet.
Gel buraya. Sümkür. Sümkür sümkür.
Babamın bizi buraya getirdiğine inanamıyorum.
Buna nasıl dayanacağız?
Çocuklar, bu Duygu için büyük bir gün. Birlik olup onu desteklemeliyiz.
Yanında iskambil kağıdı var.
Ver dağıtayım.
Melek.
Başımız dertte. Küçük bir kriz var. Duygu sahneye çıkmayı reddediyor. Galiba sahne korkusu.
Hayret, neden acaba? Hani sen sahneyi böyle sıcacık yuva gibi bir yer yapmıştın Ömer Bey.
Melek, yardımına ihtiyacım var. Onunla bir kere de sen konuş.
Aa, ben oyuncularla mı konuşacağım? Bu yönetmenin işi değil miydi?
Hadi. Ne yani? İlla kabahat bende mi dememi istiyorsun?
O kadar basitleşeceğimi mi düşünüyorsun? Tabii bu durumda öyle gözüküyor.
Tamam peki. Ne yapayım? Duygu sahneye çıksın. Herkes onu sevsin istiyorum.
Bak, herkesin onu sevmesi Duygu'nun umurunda değil. O sadece senin sevgine önem veriyor.
Şu senin neydi o? Ha, Dazlak İhsan. Dazlak İhsan'ın babası Perçem Celal'e döndüm. Yani daha da beteri kendi babama. Bir de yemin etmiştim. Onun gibi olmayacağım diye.
Tamam Ömer Bey, ziyanı yok. Siz dökün saçın, ortalığı temizlemek bana düşsün. Nerede bu kız, nerede? Nerede? Duygu!
Burada.
Duygu!
Evet, ben bu adamla çalışamam.
Biliyorum.
Duygu. Duygu kızım, biliyorum çok sert davrandım sana. Ama benim için sen önemlisin. Oyun boyun hiç umurumda değil. Sahneye ister çık, ister çıkma. Hiç önemli değil.
Teşekkür ederim baba. Çünkü gerçekten çıkmak istemiyorum.
Ne? Manyak mısın sen? Ya salon tıklım tıklım dolu. Üstelik bir eleştirmen bile gelmiş. Bütün oyunun yükü senin omuzlarında Duygu.
Hoş geldin Perçem Celal.
Tamam. Tamam peki, affedersin. Yine yanlış yaptım. Bak Duygu, Duygu bak o kadar çalıştın, didindin. Herkes sana hayran olacak.
Özür dilerim baba. Gerçekten çıkamam.
Melek Hanım,
Efendim Ömer Bey.
şu işe bir de sen el atsan.
Ne yani, çocuk sahneye çıkacak da boyu mu büyüyecek? Herkesin gözü üstünde, ışıklar altında. Saçmalık.
Teşekkürler Melek Hanım.
Sen onu aldırma Duygucum. Perde nasıl olsa açılır. Ayşe senin bütün şarkılarını, bütün oyunlarını da ezbere biliyor zaten. O çıkar, alkışları alır, oyun da biter.
Ağzını yalasın Ayşe. Perdeyi açmayın bak gör.
Yapımcılık böyle bir şey işte.